Yapı güvenle kurulur. Prizma Yapı Denetim Anahtar programını sunar.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz.
Kültür ve sanat, her şey İstanbul. Dolayısıyla İstanbul diyorum.
İnsanoğlunun tarih boyunca yaşadığı en önemli ıstırapların ifadesidir.
Gök kubbenin altında benim kadar bu hayatı güzel yaşayan kaç kul vardır bilmiyorum.
Bugünkü nesil o kadar sıkıntıdan böyle bir başarı olacağını da pek düşünemiyor.
Sürçülisan ettikse affola.
Çok gerekli bir şey ama anlayana gerekli bir şey, bilene gerekli bir şey.
Çok güzel şeyler yakalamışsınız.
Onunla Allah'ı zikretmek için sanat yaparsınız.
Ben burada bir konuk gibi değil, ev sahibi gibi e, hissediyorum kendimi.
Onu ihya etmeyi, yeniden inşa etmemiz lazım.
Sende rüzgarsız gönül, ben gönülsüz fırtına.
Gönülsüz yaratılmış bir insan gördüm.
Yani başarı nasıl gelir derseniz.
Daha sonra da yoğun bir şekilde Türkiye'yi dolaştım. Yani herhangi bir il ya da ilçe gitmediğim bir yer yok.
Anahtar kelimesi çok önemli.
Fatıma inancı için ölmeyi on altı yaşında öğrendi. Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Yeni bir hafta sonunda yeni bir anahtar programıyla daha sizlerin karşısındayız. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. E, programa başlamadan önce anahtar et hilal t v nokta net adresimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben bunu birkaç haftadır hatırlatmıyorum. Sizden de çok fazla mail almamaya başladım bu ara. E, ben sizin o değerli fikirlerinize gerçekten önem veriyorum. O yüzden anahtar et hilal t v nokta net adresinden sizin e, değerli paylaşımlarınızı e, bekliyorum. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Fikir dünyamızın önemli isimlerinden biri gerçekten kendisi. Ramazan Kayan hocamız buradalar. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, hamdolsun. Geldiniz buraya, ayağınıza sağlık. Efendim Ramazan Kayan hocamız insanların gönül dünyasına, ruh dünyasına güzellikler katan bir insan.
Estağfurullah.
Gerek konferanslarıyla, gerek yazılarıyla insanları aydınlatan, Müslümanların üzüntüleriyle üzülen, sevinçleriyle sevinen bir kişi kendisi. Bugün bu şuurlu, bu güzel hayatının nasıl başladığını, nasıl bugünlere geldiğini dinlemek isteyeceğiz hocamızdan. Malatya'da başlayan bir hayat hikayesi bugünlere gelmiş ve çok güzel şeyler katmış insanların hayatına. Çok güzel yazıları, kitapları var. Bu noktada bizim için çok başarılı bir kişi kendisi. Evet hocam, Malatya'da başlayan bir hayat hikayesi bugünlere gelmiş. O günkü hayatınız iyi ki başlamış diyelim. Bugün gerçekten çok faydalı biri olarak görüyoruz bizler sizi. Sizin e, güzel e, bilgilerinizden istifade ediyoruz. Kitaplarınızı okuyarak belki ufkumuz genişliyor diyebiliriz. E, oradan başlayalım. E, nasıl bir ortamda gözlerinizi hayata açmışsınız? Her ne kadar siz hatırlamasanız da size nasıl anlatıyorlar o günün şartlarını?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii öncelikle şunu itiraf etmem gerekir. Benim için en zor sorulardan biri kendimi anlatmam.
Evet.
Yani başka sorular olsa belki biraz daha rahat, dağarcığımızda olanları takdim ederiz, arz ederiz. Ama birçok yerde karşılaşıyorum. Özellikle röportajlarda Ramazan Kayan kimdir sorusu tıkandığım ve de terlediğim bir soru olarak olduğunu ifade edeyim. İkinci bir husus şunu belirteyim. Tüm güzellikler ve doğrular İslam'ın malıdır.
Evet.
Bizim şahsımızın bunda hiçbir payın olduğunu düşünmüyorum. Ee, biz İslam'a kesinlikle şeref katmak gibi bir durumumuz söz konusu olmadı. İslam'la şeref bulduk. İslam'ın doğrularıyla, güzellikleriyle Rabbim bizleri tezyin eyledi. Ee, elhamdülillah hidayet nasip etti, izzet nasip etti. Ee, bu bakımdan eğer bu anlamda bizimle ilgili bir şey söyleyecekse biz tüm bunları İslam'a muhtacız.
Sizdeki o güzelliklerin belki bir yansıması oluyor insanlara diyebiliriz İslam'ın güzelliğinin.
Evet, evet. Evet, bir diğer husus, yani şu anda dikkat etmek lazım. Hak ettiğimizin üstünde bir teveccühlü ilgiyle karşılaşıyoruz. Bu da zor bir imtihan. İnşallah bunun şükrünü, hamdini yerine getirenlerden oluruz.
İnşallah.
Kardeşlerimizin zannettiği gibi onların zanları üzerinde bir yaşamı Rabbim inşallah nasip eder ve birbirimizi yanıltmayız inşallah diyeyim yani.
İnşallah.
Bu konuda gerçekten yapılacak çok şey var. Belki de genel bir ihmal söz konusu olduğu için kısmi çabalarımız çok böyle büyük gibi gözüküyor, önemli gibi gözüküyor. Aslında yapmamız gerekirken yapmadıklarımızı şöyle bir hesaba kattığımız zaman da yapacak çok şeyimiz var.
Evet. İnsanların artık çok farklı şeylere çabaladığı bu dünyada bu noktada çaba harcayan insanlar bence takdir edilmeli ve bence gerektiği değer verilmeli diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Yani tabii ki marifet iltifata tabidir.
Evet.
Ee, Ama bunun da bir ölçüsü vardır.
Tabii.
Çünkü ölçü kaçınca Allah korusun insanın her an şımarma riskinde olduğunu, hele hele modern zamanlarda insan için en ciddi sıkıntılarından biri de şımarmak olarak görüyorum.
Evet.
Rabbim bundan da bizleri muhafaza eylesin.
Amin inşallah.
Yani mütevazi bir duruş, vakarlı bir duruş, muttaki bir gidişata çok şiddetle ihtiyacımız var.
Evet, toplum olarak hepimizin aslında.
Evet ve bir de Fatiha'da çok yaptığımız şu duayı üzerinde düşünerek tefekkür, İhdina sıratal müstakim, bizi sırat-ı müstakime hidayet eyle diyoruz.
Evet.
Hidayet üzereyken bile bunu sık sık belki günde otuz kırk defa söyleme ihtiyacı neden duyuyoruz? Çünkü her an insanoğlunun sapma, şaşma, yanılma riski olduğunu bu ayet üzerinden de çıkarabiliriz.
Evet.
Fatiha üzerinden de çıkarımlarda bulunabiliriz. Bu girişten sonra
Çok güzel bir giriş oldu hocam. Ağzınıza sağlık diyoruz. elli altı yılında Malatya'da başlayan e, bir hayat.
evet. Yani işte sünnetullah, ilahi takdir, ol deyince oluveriyor.
Evet.
Biz de Malatya topraklarında dünyaya geldik ama benim hayata bakışımdaki temel felsefem şudur. Ee, bu hayat bize emanet. Allah Azze ve Celle hayatı bize emanet ettikten sonra özellikle iki ayet-i kerime beni çok bu anlamda çok düşündü. اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O şanı yüce olan Allah Azze ve Celle ölümü, hayatı yarattı. Sizi imtihan etmek için ve hanginiz daha güzel amel işleyeceksiniz ortaya çıksın diye.
Evet.
İşte bundan hareketle özellikle e, En'am suresindeki şu ayet-i kerimede "Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin." De ki ibadetim, namazım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir.
Evet.
Allah'tan gelen hayatı Allah için kılabilmek, hayattaki temel kalkış noktamızın olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii biz özellikle kırsaldan gelen, sonradan kent hayatına intikal eden bir ailenin çocuğuyuz. Babam işçiydi, demir yollarında işçiydi. Zor şartlarda yetiştik. Ancak o geniş aile yapılarının sıcak ortamı içerisinde yaşadığımız çocukluk, mahallenin hazzını, tabii ki şimdiki site hayatına geçiş yaptıktan sonra mahalleyi ne kadar özlediğimiz ve mahallenin bizim eğitimimizde nasıl bir mektep olduğunu şimdi çok daha iyi görüyorum. Keşke diyorum o mahalle baskıları yine olsaydı da gençliğimizdeki bu savrulma, denetimsizlik, başıboşluk önünde ne kadar caydırıcı ya da eğitici bir fonksiyona sahip olduğunu bugün daha iyi görüyorum.
Peki ailenizde, büyüklerinizde var mıydı yani dedeniz?
Evet, evet. Zaten yetişmemde dedemin duruşu ümmi olmasına rağmen bir ümmi insanın bu kadar mı muttaki olabileceğini, bu kadar mı samimi, salih, dürüst olabileceğini hep onu düşünürüm yani.
Büyük anne. Evet.
Hiçbir ciddi eğitimden geçmemiş, mektepten geçmemiş ama Anadolu'nun o saf ve safveti, samimiyetinin tüm iliklerine kadar kanıksamış bir model olarak hep önümdeydi. Onun o dürüstlüğü, ahlaki duruşu, e, sadakatinin içtenliğini hiç unutamıyorum. Zaten geniş ailede biraz da o vardır. Babadan çok dede belirleyicidir.
Evet, önemli bir faktördür gerçekten insan hayatında.
Özellikle e, anne baba büyüklerin yanında çok fazla da çocuklarla ilgilenme şeyine gitmezlerdi. Tabii bunu tasvip ettiğimden söylemiyorum.
O zaman yani o belki muhit olarak da yani Malatya ortamında belki biraz kültür olarak yerleşmişti.
Kültür olarak böyle bir şey vardı.
E, dedemin o yönlendirici, özellikle ben İmam, İmam Hatip'e başladıktan sonra benim kitap alabilmem için ne cefakarlıklar, ne fedakarlıklar gösteriyordu. Bir gün bir yerde Osmanlıca bir eserin satlığa çıkarıldığını duyuyor, geldi bana şunu söyledi. Oğlum dedi, bir keçim var, keçiyi satayım, o cilt kitabı sana alayım dedi yani.
O kadar, ne kadar güzel ama çok çok.
Yani bu kadar böyle bir içtenlik vardı. Diyorum ki biz onların duasının bereketiyiz yani.
Evet, muhakkak. Kaç kardeşsiniz hocam?
Ee, kardeş e, tabi vefat edenleri de e, şey yaparsak en son iki kardeşimi yedi yıl önce peş peşe kaybettim. kırk gün arayla.
Allah rahmet eylesin.
E, biri otuz yedi yaşındaydı. E, diğeri de kırk beş yaşlarında e, kaybettik. Ondan önce de kaybettiklerim vardı. yedi kardeşten şu an üç tanesi hayattayız.
Allah uzun ömür versin inşallah.
Yani e, tabi kardeşlik atmosferi o yıllarda ama sonrasında Rabbim İslami bilinçle bezenince e, dünyada ne kadar kardeşimiz olduğunu da e, hamdolsun fark ettik.
Fark.
Ve şimdi elhamdülillah dünyanın neresine gitsek öz kardeşle eşdeğer, belki ondan çok daha ileride kardeşlik ortamlarını paylaşabiliyoruz, yaşayabiliyoruz. Bu da Rabbimize bir lütfu olarak düşünüyor.
Hatta Kardeşlik Çağrısı diye de bir kitabınız var sanırım, değil mi?
Evet, evet.
İmam Hatip ortamı nasıldı o dönem için? Yani Malatya'da İmam Hatip Lisesi'ne gittiniz. İmam Hatipler hep konuşuldu, hala konuşulmaya devam ediyor. İşte İmam Hatipler Türkiye için bir tehdit mi değil mi? İşte buradan irtica mı yetişiyor falan denilen bir dönemden geçtik. Hala insanların bazı korkuları ama belki eskisi gibi bir bakış açısı yok artık ama nasıldı İmam Hatip'teki ortam Malatya'da?
Evet. Şöyle ifade edeyim, o yıllardaki İmam Hatip bugünle de kıyaslıyorum. İmam Hatip okuluydu, sonra lisesine dönüştü.
Evet.
Üniversiteye girme imkanları bilahare bizlere verildi. İlk girdiğimizde üniversite şansımız yoktu. Rahmetlik babam, bu evde Kur'an okunması lazım, ihtiyacından hareketle, hiçbir dünyevi sonuç beklemeksizin, yani okulun dünyevi getirilerine kesinlikle takılmaksızın bu hanede Kur'an okuyan birileri olması lazım düşüncesiyle beni yönlendirdi. Ve gittim şunu gördüm. İmam Hatip okullardan bir okul değildi. Okul ötesi bir şeydi.
Evet.
Yani aile ortamı ne ise bizim için okul ortamında adeta o idi. Çünkü artık annemizden babamızdan daha çok okuldaki arkadaşlarımızla ve öğretmenlerimizle mesaimizde oluyordu.
Evet.
Ve sadece bir takım bilgi aktarımları şeklinde değil, kişiliğimiz orada şekillendi. Şahsiyetimizi orada bulduk. Dolayısıyla hayata bakışımız, mücadele algımız, toplumsal sorumluluklarımızın ilk şekillenme ortamı orada teşekkül etti diyebilirim. Yani bunu İslami literatürle ifade edeyim.
Okul, İmam Hatip ortamı benim için bir cemaat ortamı olarak telakki ediyorum. Yani bir cemaatin insana verecekleri ne ise, katkısı ne ise bu katkıyı İmam Hatip sıralarında yakaladığımı çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ve oradaki dostluklar sadece okul dönemiyle sınırlı kalmadı. Öğretmenlerimizle, hocalarımızla ilişkiler de öğrencilik dönemiyle sınırlı kalmadı. Hala aynı şeyler elhamdülillah devam ediyor.
Ne kadar güzel. Çok özel, çok gerçekten yetenekli ve bilgili hocaların İmam Hatiplerde öğretmenlik yaptığı her zaman konuşulur o dönem için. Ondan sonraki dönemler için. Yani buraya konuk aldığım konuklarımın hemen hemen birçoğu İmam Hatip mezunuydu.
Evet.
Ee, çok gururluyum, çok mutluyum bundan. Hani başarılı diye konuk aldığımız kişilerin hemen hemen hepsi İmam Hatip'ten yetişme insanlardı ve hep hocalarını anlatmışlardı burada bize. Yani sanki özel seçilmiş hocalar vardı ve bizim hayatımıza yön verdiler, şekillendirdiler diye. Sizin öğretmenleriniz de öyle miydi o dönem için?
Evet, haddinden fazla öyleydi. Çok idealist diyelim öğretmenlerimiz vardı. Yani bizi böyle formel eğitimin resmi diliyle hitap etmek şeyi yoktu. Her şeyimizle birbirimize bütünleşmiştik.
Evet.
Onlar kendi çocuklarına ayırmadıkları zamanı bize ayırıyorlardı.
Hı hı.
Ve biz annemizde babamızda gördüğümüz sıcaklığın aynısını onlarda görme imkanı hasıl oluyordu. Dediğim gibi yani özellikle e, şahsiyetin oluşumunda, kimliğin oturmasında e, çok fevkalade e, gayretlerin, fedakarlıkların olduğunu görüyoruz ve bunun bereketini de daha sonraki yıllarda Türkiye'deki toplum birebir sanıyorum müşahede etti. Dediğiniz gibi şu an birçok yerde bu ülke için, bu insanlar için ciddi yatırımlar varsa, bu anlamda faydalı şahsiyetler varsa mutlaka İmam Hatip'in bunda katkısı olduğunu göreceğiz.
Evet, evet.
Tabi bu da Rabbimin diyorum ki bir e, lütfudur. Geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkaran Allah, ölüden diriyi, diriden ölüyü. Bir köy enstitüleri döneminden sonra bir İmam Hatipler dönemi geceden nasıl gündüzün çıktığını belki bize gösterdi.
Bugün başarılı dediğimiz, yani bizim kendi belki değerlerimize göre başarılı dediğimiz insanlar her ne kadar İmam Hatip'ten çıkmışsa bugün yine e, konuşabilen, belki bizim değerlerimize karşı da konuşmalar yapabilen, başta diyebileceğimiz birçok kişi de belki o köy enstitülerinden mezun olan insanlardır diyebiliriz.
Evet. Evet.
Yani o kuşak büyüdükçe yine bir karşılaşma ortaya çıkıyor.
Oluyor, yüzleşme oluyor.
Nasıldı o dönem dersleriniz nasıldı? Yani İmam Hatip'te mesela matematik dersini sever miydiniz?
Evet.
Yani neye meyliniz vardı?
Ee, şimdi benim şöyle bir özelliğim vardı. Ezber boyutum çok iyiydi. Ee, yani hatta sınıfta özellikle öğretmenler bile benim ezber boyutum bildikleri için dersi kendilerine anlatmazlardı. Şu dersi hazırlan sen anlat derlerdi. Böyle noktasına virgülüne varıncaya kadar anlatma şeyim olurdu. Bir defa yine okulun e, tiyatro ekibini almışlardı. Almalarının en büyük sebebi de benim ezber boyutumun güçlü olması.
Evet.
Necip Fazıl Kısakürek'in üstadın bir e, oyunu vardı. Ama e, kitap biraz kalıncaydı. Kitabın yarısı tarihi bir şahsiyetin tarihi anlatımı var. O kitabın yarısını birinin ezberlemesi gerekiyordu. O rolü bana verdiler.
Evet.
Yani şimdi düşünüyorum, e, epey bir uzun sayfa. Tamamen üstadın dilini de bilirsiniz. Edebi bir dil, e, ağır bir dil ve hamdolsun e, kısa sürede ezberledik ve oyunu da başarıyla.
Evet, yani ağır denebilir aslında.
Biraz da şimdi konuşma noktasındaki yeteneğimi o yıllardaki İmam Hatip yıllarındaki tiyatro çalışmalarına bağlıyorum.
Evet.
Yine çok ilginç bir anım var. Tarihi bir oyunu sahnelemiştik. Okuldaki, sınıftaki arkadaşlar izlemeye gelmişlerdi. Ben de tarihi bir e, kostüm üzerimde, sesimi de değiştirmişim. Yaşlı bir adam rolünde. Sabah oldu, okula gittik. Sınıfta yanımda oturan arkadaş oyunun kritiğini yapıyor.
Hı hı.
Diyor ki, e, sahne alan oyuncuların hepsini tanıdım. Şu roldeki kişi bizim okulun öğrencisi değildi. Acaba onu nereden getirdiler diye beni tarif ediyor.
Hı hı.
Aynı sırada oturuyoruz. Artık biz oyuna nasıl kendimizi kaptırmışsak e, yanımdaki arkadaş beni tanımıyor.
Tanım.
Ben dedim ki ya o işte bendim falan. Ya olamaz diyor yani. Ben senin ses tonunu biliyorum, işte şunu biliyorum bu. İkna edinceye kadar çok zorluk çektim.
Evet.
Ee, tabii ki yalnız bir şeye hayıf, hayıflanıyorum. Ah keşke o ezber gücümün iyi olduğu dönemde şu hafızlığı da yapmış olsaydım.
Evet. Evet. Ezber deyince akla gelen aslında.
Evet, ilk akla gelen o. Ama o günün şartlarda maalesef Malatya gibi bir yerde hafızlık yapacak doğru dürüst bir ortam bile yoktu.
Evet.
Ama hamdolsun şimdi elhamdülillah Tür, e, Malatya'da ve Türkiye'de yüzlere, binlere bağlı olan hafızlık yetiştiren ortamlarımız var, imkanlarımız var.
Evet, çok şükür. Hamdolsun. Ailenizin peki sizinle ilgili bir tercihi var mıydı? Hani diyorsunuz babanız bu evde Kur'an okunması gerektiğini söylüyordu. Onun dışında hani meslek olarak şu mesleği yapmalısın veya böyle bir işte çalışmalısın gibi yönlendirmeler oldu mu o dönem için size?
Özellikle ailem benim okul başarımı ilkokuldan itibaren İmam Hatip'te de hep de öyle takdirlerle geldiğini görünce bir güven oluştu. Hiçbir şeyime müdahale etmediler. Bu çocuk en iyisini bilir. Zaman zaman annemin sitemleri olurdu. Geceleri çok geç vakte kadar ders çalışsın. Oğlum bu elektrik faturasının altından kalkamayız. Şu ders işini biraz kısamaz mısın? Tabii yoksulluk, fakirlik yılları. Bu şekilde yönlendirmeler oldu. Babam Allah rahmet eylesin o anlamda çok güvenirdi. Yani bu çocuk ben artık güveniyorum.
Kendi tercihleri.
Kendi geleceğini, kendi tercihini şey yapabilir şeklinde. Bir de sosyal hayattaki şeylerimi de görüyordu. Henüz daha İmam Hatip Ortaokul ikinci sınıftayım. Mahallede cami yok. Yaşlı yaşlı dedeler beni çağırıyorlar, teravih namazı kıldırıyorlar. Yani on üç on dört yaşındaki bir delikanlı yetmişlik seksenlik Dedi, teravih namazı kıldırmak da kolay değil yani.
Evet yani.
E bunları da duyunca daha böyle bir e, güven ortamı oluştu. Sonrasıyla ilgili de gerek sosyal faaliyetlerimizde gerekse böyle düşünsel, hatta gençlik hareketleri içerisinde bulunduğumuz yıllarda tüm aileler tedirgin olurken benim ailem yani bu çocuk yanlış yapmaz şeklinde böyle bir kredi tanıdılar bize. İnşallah biz de onları mahcup etmedik diye düşünüyorum. Ve bundan sonrası için de inşallah en büyük duam onların amel defterini açık tutabilecek salih bir evlat olmayı ve bu şekilde ölmeyi inşallah Rabbim bizlere nasip eder.
Evet, önemli. Amin inşallah cümlemize. Yani o İslami şuur ilk diyoruz aileden başladı. İşte ilk dedenizden etkilendiniz.
Evet.
Aile ortamımız bu şekilde devam etti. İşte İmam Hatip sizin için büyük katkılar sağladı. Ondan sonraki süreçte liseyi bitirdiniz. Ne yaptınız daha sonra? Hatiplik görevi yaptınız herhalde bir dönem.
Evet. İmam Hatip bittikten sonra bir de işte e, Rabbimin bahşettiği o başarılar neticesinde daha İmam Hatip'te iken Diyanet'in burslu şeyini kazandım.
Evet, ne kadar güzel.
Dolayısıyla aileme de yük olmadım. Burslu bitirince bitirir bitirmez Diyanet bize görev e, verdi. Görev yaparken üniversiteye de kayıt yaptım. Görevle e, efendime söyleyeyim üniversite hayatı paralel gitti. Zaten üniversiteyi bitirdiğim yılda görevi de e, bıraktım.
Ee, İnönü Üniversitesi mi?
İnönü Üniversitesi ve Ticari İlimler Akademisi'nde okudum.
İktisadi Ticari İlimler. Başka bir alan, farklı bir aslında.
Evet, evet. Çoğu beni ilahiyatçı bilir ama e, iktisatçı olduğumu, işletmeci olduğumu da bu vesileyle şey yapayım, itiraf e, edeyim.
Evet, evet.
Şunu gördüm. Üniversite yıllarında aynı zamanda e, gençlik hareketleri içinde bulundum. Milli Türk Talebe Birliği.
İstanbul'a gel, o zaman İstanbul'da mısınız?
Hayır, Malatya'dayız.
Malatya'da mısınız? Malatya'dasınız.
E, gençlik hareketleri içerisindeyim. M T T B'de Milli Türk Talebe Birliği, Akıncılar, işte o sıra Milli Selamet Partisi var. Gençlik kollarında bulunuyoruz. Üniversitede hareketli anarşi ortamının olduğu şeylerde yine bir kamplaşma süreci içerisinde bulunuyoruz. Aynı dönemde de halkın içindeyim. Camide e, yoğun bir program içerisindeyim.
Evet.
Tabii o sıra on iki Eylül askeri darbesi oldu. Birden Türkiye'nin çehresi değişti.
Ters yüz oldu belki.
Ters yüz oldu. Korkunç bir sessizlik var. Ne olacağı belli değil. Rabbim neyi nasip ettiyse ben de o yıllarda herkesin böyle bir derin sessizliğe girdiği bir dönemde hutbelerle, vaazlarla merkezi bir camideyim Malatya'da.
Evet.
Anlatmaya çalışıyorum ve birden bir ilgi odağı haline geldik. Tabii bizden önce Malatya geleneğinde Timurtaş hocalar var, çok böyle büyük şahsiyetler var.
Evet.
Onlar susturulunca bizim gibilere alan kaldı. Biz de onlardan da aldığımız diyelim ruhla ki İmam Hatip'te de derse gelirdi. Rahmetli Timurtaş e, hocamız.
Evet. Burada eşini konuk etme şansımız oldu.
Evet.
Eşinle Timurtaş Hoca'yı konuşma şansımız oldu.
Evet. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Hepimiz üzerinde emeği var gerçekten.
Evet, evet. Herkesin ruh dünyasında bir şey var, muhakkak bir damgası var diyebiliriz aslında.
Evet. Evet.
Tabii camideki o yıllarımızda da e, gençliğin de çok ciddi teveccühü oldu. Bir gençlik çalışması başlatalım dedik. Onlar üzerinde yoğunlaştık. Sonra hiç unutmayacağım bir anımı anlatayım camili yıllarda.
Buyurun.
Cami çok büyük değildi. Cuma günü cemaat dışarı taşardı. Sokağa, caddelere, mahalleye taşardı. Hasırlar, sergilerle e, Cuma hutbesini, vaazını minare hoparlöründen şeye veriyoruz. E, dışarı alana veriyoruz.
Dışarıya veriyoruz. Evet.
Tabii ben konuşurken işte beni dinlemeye gelen cemaati hesap ederek konuşuyorum. Bir gün bana şöyle bir haber iletildi. Bizim cuma günü konuşma yaptığımız saatlerde karşı apartmanlardan birinin kız çocuğu balkona çıkıyor, konuşma dikkatini çekiyor, dinliyor. Etkileniyor. Tesettüre bürüneceğini söylüyor, namaza başlayacağını söylüyor, aile baskı yapıyor. Böyle bir şey yapamazsın diyor. Kız direniyor, aile baskısına rağmen işte İslami bir yaşamı, İslami bir kimliği tercih ediyor. Tabii bunu duyunca ben bu defa etkilendim. Biz konuşurken karşımızda muhatap olan insanları hedefliyoruz. Balkondaki insan bizim gündemimizde yok.
Evet, evet.
Siz Allah için cümlelerinizi kurun, gönderin. O ulaşacağı yüreğe bir şekilde bakıyorsunuz ki ulaşıyor yani.
Yere ulaşır.
Bu bakımdan şu an beni dinleyen anladı mı, etkilendi mi acele etmemek lazım yani.
Evet.
Dalga dalga Rabbim onun tesirini halk ettiği zaman bakıyorsunuz ki hiç beklemediğiniz, sizin hesabınızda olmayan bir yerde yankısını bulabiliyor yani.
Evet, Rabbim yeter ki lütfetsin insana o güzel duyguları, İslamiyet'i umulmadık bir yerde bile e, karşılaşabiliriz.
Yeter ki lütfetsin yani.
Artık hele bugün yani İslamiyet'i yaşamayan, İslamiyet'i bilmiyorum diye bilen bir insan olmaması lazım. Yani artık açtığınız her yerde karşınıza İslami noktada birçok açıklamalar çıkabiliyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hani bunların çok fazla zararı var belki hayatımıza ama eğer faydalı kullanabilirse insanlar, internette olsun, televizyonlarda artık bugün e, İslamiyet e, çok rahat bir şekilde dinlenebiliyor.
Evet, evet.
Artık o dönem ki hele o anlattığınız dönem için yani Allah kelimesinin bile hani çok fazla belki telaffuz edilmeye çekinildiği bir dönemde diyebiliriz belki o dönem için, değil mi?
Evet. Çok farklı bir dönemdi. Askeri junta darbe dönemi, tutuklamalar, işkenceler, eziyetler, faili meçhuller çok olur. İşte o yıllarda sesimizi biz yükseltmeye çalıştık. Bir sonraki cumaya gelenler tedirgin geliyorlar. Mutlaka hoca alınmıştır şeyiyle.
Alınmıştır. Evet. Yani siz de o psikolojiyi belki yaşamışsınızdır yani çünkü
Yaşadık. Bir örnek vereyim. Yani o günkü şeyi ifade açısından. Bir gün müftülükte sarı bir zarf geldi. Ben camide görevliyim. Açtım, zarfta aynen şunlar yazıyor. Görev yapmakta olduğunuz camide edindiğimiz istihbarata göre muayyen saatlerde muayyen kişilerle gizli toplantılar yaptığınız tespit edilmiştir. Bir hafta içinde savunmanızı yazıp getirmeniz.
Ben oranın resmi görevlisiyim. Bana maaş veriliyor, İslam anlatayım da. Ben de üniversiteli, liseli gençleri toplamışım, Kur'an dersi veriyorum.
Ona artık bir örgütlenme gibi bakılıyor o anda.
Onu e, demek ki istihbaratı takmışlar peşimize. Camideki Kur'an dersini gizli örgütsel faaliyet kapsamına almışlar.
Evet.
otuz yıl öncenin Türkiye'sini anlatıyorum.
Evet.
Bundan bir ay önce de şöyle bir olay başıma geldi. Başakşehir'de oturuyorum. Ahmet Yesevi Camii var. Büyük bir cami.
Hı hı.
Sabah namazı, pazar sabahı, sabah namazında camiye gidiyoruz bir grup arkadaşlar. Bizim camiye geldiğimizi gören caminin imamı bizi medyadan vesaireden tanıyor. Hocam dedi, madem geliyorsunuz her hafta cemaate bir sohbet yapmaz mısınız? Neden olmasın dedim. Bir de müftiye de sorayım. Sordu, aradılar. Buyurun program yapın. Şimdi otuz yıl önceki anım gözümün önüne geldi.
Evet, evet.
otuz yıl önce caminin resmi görevlisi olduğum halde yaptığım faaliyet yasak ve suç kapsamında cezalandırılıyorum.
Hı hı.
Bugün görevli olmadığım halde müftülük arıyor.
Teklif edin.
Buyurun gelin, ne anlatacaksın anlatın diyor.
Evet, o günden bugüne çok şey değişmiş Türkiye'de.
Çok şey değişti. Dünkü sınavımız o şekildeydi. Bugünkü sınavımız da bu boyutlarda seyrediyor.
Evet, evet. Yani o Türkiye'deki farkı burada göstermek için de bu programın belli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Hani otuz yıl öncesini, kırk yıl öncesinin Türkiye'sini konuşuyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Çok güzel gelişmeler var. Ama işte az önce içeride de sizinle konuştuk. Hani işte sistem bize karşıyken, sistem her yönüyle bize kötülerken bizlerdeki o, o aşk, o sevgi sanki daha bir doruktaydı. Bugün herkes bizden yana, biraz Müslümanlarda gevşeme var diyebiliriz diyeceğiz. Kısa bir reklam arası verecekmişiz.
Aynen öyle.
E, reklamların ardından hocamızla sohbetimize devam edeceğiz.
Yapı güvenle kurulur. Prizma Yapı Denetim'in sunduğu Anahtar Programı devam edecek.